Bugünkü videomuzda evde basit yollarla bir tabletle, bir tane ses kartıyla kayıt nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Şöyle ses kartımız burada, tabletimiz burada. Bakalım tablet ve ses kartıyla sorunsuz bir şekilde nasıl kayıt yaparız? Bundan bahsetmeye çalışacağım bu videomuzda. Bunun kamerası açıldı bu arada. Kesinlikle sponsorlu işbirliği ya da reklam içeren bir video değildir arkadaşlar. Hepsi kendi malım, kendi paramla aldığım malzemeler. Bununla ilgili çok soru geliyor. Evde bunlarla nasıl kayıt yaparız? Bundan bahsedeceğiz. Eğer videoya like atıp kanala abone olursanız bana en büyük destekte bulmuş olursunuz. Hadi şimdi videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar elimde bir tane tablet var. iPad. Bu iPad'in bir Air modeli. Şurada Type-C girişi var. Bakın bu önemli. Şöyle göstereyim. Ses kartımsa Focusrite'ın Scarlett Solo modeli. O da şurada yazıyor. Üstünde yazıyor. Bu Type-C çıkışlı bir ses kartı. Bu da Type-C girişli bir iPad. Bunları birbirine bağlamak için orijinal olmayan bir kablo seçtim. Yani orijinal olmayan bir kabloyu çalışıyor mu diye böyle bir şey seçtim. İki ucu da Type-C. Şimdi bunun yanı sıra şimdi bir de arkadaşlar bir de şöyle bir kablom var. Bakın şimdi bunlar da ikisi de yan sanayi. iPhone kamera konnektör mü ne öyle bir şey geçiyor. Şimdi tam adını hatırlamıyorum. Lightning şarj yeri var. U S B girişi var ve bunu Lightning uca çeviriyor. Bu da sadece U S B'yi Lightning uca çeviriyor. Bunların ikisi de dediğim gibi yan sanayi mallar. Yanında ekstra olarak bir tane eski model, böyle yılların eskitemediği bir modeli M-Audio Fast Track Pro bir ses kartım var. Bu da benim ilk ses kartım. Yıllar önce almıştım. on beş sene önce falan almıştım. Bayağı sorunlu bir ses kartı. Mesela burada iş yapıyorsunuz ya. Biri ışığı açsın kapatsın direkt böyle sesi kesiyor falan, çıt çıt sesler geliyor. Kullananlar varsa bilirler. Bu ses kartından kullanan bir kişiye daha rastladım hayatımda. O da aynı sorundan müzdaripmiş. Yani her ses kartından var galiba bu sorun. Bu ses kartında tabletimize ya da telefonumuza bağlamamız için az önce gösterdiğim tablet Type-C girişi olduğu için yanında bir tane iPhone var. Bu iPhone'da Lightning girişli. Mutlaka çeviricilerden bir tanesine ihtiyacımız olacak. Bu ses kartını bağlamamız için de arkadaşlar bir ucu Type-C, bir ucu da şunun ne olduğunu bilmiyorum. Yazıcı, eski yazıcı kablosu denir bunlara. Bunu şuraya takıyorsun. Bunu da buna takıyorsun. Bunu da telefona takıyorsun. Sonra şarja takıyorsun. Oluyor mu olmuyor mu? Birazdan hepsini teker teker inceleyeceğiz. Ama lütfen video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Bunların haricinde bir tane daha kablo ihtiyacımız var ama bu birazcık keyfi bir kablo. Onu da göstereyim bir saniye. Nasıl keyfi bir kablo? Şimdi arkadaşlar bakın. Ses kartlarının üstünde şöyle bir kulaklık girişi çıkışı var. Kulaklık girişi mi çıkışı mı artık siz bilirsiniz. Nerede? Şurada. Buraya küçük jack'ı şöyle takıyorsun abi bak. Küçük bir A U X kablosu aldım bir tane kendime. İki ucu da şöyle küçük jack. Kulaklık jack'ı yani. Bunun bir tanesini taktım. Büyüye çevirdim. Bu büyüyü buraya takıyorsunuz kulaklığı. Bunu da herhangi bir hoparlöre, Bluetooth hoparlörlerin A U X girişleri oluyor. Oraya takabilirsiniz. Ben şimdi bugün öyle yapacağım ses duymak için. Ya da hiç ben hoparlörle uğraşmam diyorsan bir tane kulaklık alacaksın abi. Referans kulaklığı falan olur. Oyun kulaklığı olur. Artık sana kalmış. Bunu alacaksın. Devam edeceksin. Ama diğer türlü de amfi gibi oluyor. Çünkü biliyorsunuz iPad'deki ses kayıt programında bayağı böyle amfi simülasyonları falan var. Sesler var, tonlar var, bir sürü şeyler var. Onu kullanmak için yani evde bir amfi yoksa Bluetooth hoparlör şart. Bluetooth hoparlör olarak Harman Kardon'un bir tane modeli var. Bakın burada A U X girişi var şurada. Şöyle göstereyim. Şurada. Hatta bende bir tane de A U X kablosunu uzatan bir kablo var. Onu da göstereyim. Belki bundan da edinirsiniz. Bakın bir ucu Yine şöyle küçük çivi jack. Diğeri de bunun dişisi. Bunun girdiği yer yani. Şimdi bunun bir ucunu buraya takacağım. Şöyle taktım A U X girişine. Diğer tarafına da az önce gösterdiğim A U X kablosunu takıyorum. Aynen. Diğer ucuna da büyütücü taktım. Bunu da ses kartının kulaklık girişine takacağım. Böylece bir tane amfim olmuş olacak. Şimdi eğer ses kartınız Type-C çıkışlıysa ve eğer tabletiniz Type-C girişliyse hiç sorun olmuyor. Çünkü neden? Bak abi takıyorsun bunu. Taktım. Direkt ses kartı çalıştı bak. Hiç sorunsuz. Sıfır sıkıntı bak. Basıyorsun. Abi bir dakika çalışmıyor mu? Niye çalışmıyor? Ha dur. Güç gitmiyor galiba. Bunu tablet açmamız. Ha tableti açmamız lazım bak. Tablet kapalıyken ses güç gitmiyormuş bak. Dur bir daha deneyelim. Dur tableti kapatalım. Çıkarttım. Taktım. Bak şuradaki yeşil ışık gitti. Şu tableti çekeyim şöyle yansıma yapıyor. Bekliyorum şu ışın gelmesini. Gelecek mi? Gelmedi ama ekrana bak, ekrana dokunduğum an geldi abi. Tabletin ekranını açtım geldi. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde bağlandı. Şimdi açıyorum tabletimi. Yeni parça yarat diyelim. Şimdi buradan ses kaydedici diyelim. Tamam. Şimdi buraya sinyalimiz yok çünkü ses kartımıza hiçbir şey bağlı değil. kırk sekiz volt açık, kapatalım. Burada da bir tane mikrofonumuz var. Şöyle mikrofon. Bu da Rode N T bir A kondenser mikrofon arkadaşlar. Şöyle mikrofon. Kablosu buraya takılı. Gidiyorum ses kartıma takıyorum. Taktım. Şu an güç yok. Neden? Çünkü bu kondenser bir mikrofon olduğu için artı kırk sekiz gitmesi gerekiyor. Artı kırk sekizi açtım. Bak buraya vuruyorum. Gördünüz mü? Ses gidiyor. Yani şu an hiçbir sorun yok. Bluetooth hoparlörü bağladım. Kablomu getirdim. Buraya takıyorum kulak çıkışına. Monitörü açıyorum. Hoparlörde ses var, gördünüz mü? Ya şu an her şey ses kaydı için hazır. Hatta ufak bir tane ses kaydı yapalım. bir, üç. Ufak bir ses kaydı, ufak bir ses kaydı, ufak bir ses kaydı. Başlıyorum.
Ufak bir ses kaydı, ufak bir ses kaydı, ufak bir ses kaydı.
İşte olay bu.
Ufak bir ses kaydı, ufak bir ses kaydı,
Neden klik sesi geliyor? Çünkü metronom açıkken hoparlörden ses geldiği için. Normalde bu kulaklıkla yapılır bu tarz kayıtlar. Gitar şeyi kullan, yani böyle hoparlör kullanılmaz. Kulaklık kullanmış olsaydım bu şu, şu ses gelmeyecekti.
ufak bir ufak bir ses kaydı, ufak bir ses kaydı, ufak bir ses kaydı.
Bak. Bu klik sesi gelmeyecekti. Bir de gitar kaydı yapalım. Bakalım o nasıl olacak. Mikrofonu çıkartalım arkadaşlar. Çünkü sesi almasın. Tamam, mikrofonu çıkarttık. Orijinal olmayan bir Type-C kablo ile beraber her türlü kayıt alınabiliyor. Şimdi bir de gitarımıza bakalım. Bak şurada kanal bir var ya. Bu kanal iki olacak. Aynen. Gördüğünüz gibi gayet süper bir şekilde. Gördüğünüz gibi elinizde iyi bir tablet varsa, iyi bir ses kartı varsa evde her türlü bilgisayarsız kayıt alabiliyorsunuz. İlk başta gösterdiğim şu ses kartı ve şu çeviricilerle sonuç alamadım. Yan sanayi çeviricilerle bu iş olmuyor. Şunlardan uzak durmanızı kesinlikle öneririm. Boşuna para vermeyin. Yani bu iş için olmuyor. Eğer bu işe yeni başlayacak arkadaşlar varsa, evde ses kayıtı almak isteyenler varsa kesinlikle bu çeviricilerden uzak durun abi. Orijinalini alın ya da hiç çeviriciyle uğraşmayın. Direkt Type-C çıkışlı bir ses kartı alın.
Ve Type-C girişli bir tabletiniz olsun. Bence en önemli şey bu. Yani bunun iyi olması lazım. Bu bir. İkincisi bunun iyi olması lazım. Bunlar çok önemli. Çünkü ses kaydınızı bunlarla yapıyorsunuz. Hiç yan sanayi çeviricilerle uğraşmayın abi. Vakit kaybetmeyin. Bir tane Type-C Type-C kablo alırsınız. Yolunuza devam edersiniz. Kayıt programı olarak da zaten üstünde GarageBand diye ücretsiz bir program geliyor. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.